Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Kanada'da Yaşam serisinden Kanada'daki ilk ayınızın nasıl geçeceğini ve sizi neler beklediğini, nelere hazır olmanız gerektiğini veya telefonunuza indirmeniz gereken uygulamalar ne? Elbet içinde sizin için çok faydalı ve gerçekten buraya geldiğinde iyi ki bunu öğrenmişim diyeceğiniz şeyler olacak. O yüzden de mutlaka bu videoyu izleyip öyle gelin gelecekseniz. Öncelikle mesela buraya geleceksiniz ya, kalacak yerden bahsedeyim. En baştan başlayayım. Kalacak yeriniz eğer varsa zaten bilirsiniz nerede kalacağınızı. Onu konuşmama gerek yok. Ama kalacak yeri olmayanlar için söyleyebileceğim iki uygulama var. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bunu söylememiz gerekiyormuş herhalde, bilmiyorum. Sorun oluyormuş herhalde. Zaten reklam alacak kadar büyük bir kanala sahip değilim ama söyleyeceğim hiçbir marka, hiçbir uygulama ismi, hiçbir banka ismi reklam değildir. Kalacak yeri olmayanlar için seçenekleri söyleyecek olursam da birincisi Airbnb. Bildiğiniz gibi Airbnb'den kısa süreliğine, 2 haftalığına, bir aylığına bir ev ayarlayıp sonrasında yolunu bulabilirim diyorsanız ya da daha uzun süreli de kiralayabilirsiniz kendinize daha uygun bir yer bulmak için. Aynı zamanda Rental diye bir uygulama var. Şuralara ekleyeceğim zaten logoları ya da gereken şeyleri. O uygulamaya girip yine ev ya da oda kiralayabilirsiniz. Kalacak yerinizi bu şekilde önceden ayarlamanızı öneririm. Gerek ücretli gerek ücretsiz. Hemen şöyle bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok fazla hayalim, çok fazla planım var. Öncelikle Kanada, sonra Amerika kıtasını gezmeyi ve size göstermeyi ve bununla ilgili çok güzel eğlenceli veya eğitici videolar çekmeyi düşünüyorum. Ama bunun için biraz kanalımın büyümesi gerekiyor. O yüzden lütfen kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Şimdi sıradakine bakalım. Kalacak yerinizi ayarladıktan sonra ulaşım. Havalimanına geldiniz, ulaşım. Ulaşım olarak burada taksiler var ama çok yaygın değil. Uber tercih ediyorlar insanlar. Ben de Uber'i önerebilirim size. Evinize geldiniz, girdiniz, yatacaksınız, dinleneceksiniz. Tam böyle telefonunuzu falan şarjı taktınız. Aa, telefon şarjınız olmuyor. Bunun için de kesinlikle bir priz dönüştürücü almanız gerekiyor buraya gelmeden önce. Burada da bulabilirsiniz ama çok denk gelebilir misiniz ki zaten neden buradan alasınız? Türkiye'de daha uygundur. İlk gün yatağa geçtiniz, yattınız, ertesi gün çıkacaksınız. Bir banka hesabı ve bir telefon hattı almanız gerekecek. Tabii ki de kendiniz kafanıza göre istediğiniz bir bankaya girip hesap açtırabilirsiniz. Hattı da aynı şekilde yapabilirsiniz. Ama hesap açtıktan sonra hat almaya giderseniz seçeneğiniz çok daha fazla. Çünkü bir banka hesabınız olmadan alacağınız tek bir hat tipi var. O da çok önerilen bir şey değil. Yüksek ihtimalle geldiğinizde hesabınız olmadığı için önce sizin de bunu almanız gerekiyor. Ve tavsiyem size mutlaka bunu bir aylık yapın ve bir ay içinde değiştirin. Çünkü çok daha uygun ve çok daha güzelleri var. Ben mesela 5G'li kullanıyorum. Çok yüksek gigabaytlı ve ona göre çok daha uygun ödeyebiliyorum. Banka olarak da ben TD'yi kullanıyorum. TD'yi öneriyorum. Ama banka hesabı açmaya gittiğiniz zaman eğer eksi hesap açtıracaksanız overdraft olarak geçiyor. Ya tamamen açtırmayın ya da açtıracaksanız mutlaka aylık ödeme olarak açtırın. Benimkinin aylık olarak ya da böyle ödemeye göre bağlı olduğunu bilmiyordum. Ben çok aylar sonra fark ettim ki her bir eksi hesaptan kullandığımda her bir hani 1 dolar bile harcasam, 5 dolar da harcasam her bir kullanışta benden 5 dolar kesmiş. Ben bunu çok sonra fark ettim.
100 dolara yakın falan para kesmiş bana 2 ay içinde. O yüzden de mutlaka ya aylık olarak yaptığın, aylık olan ise sadece ayda 5 dolar ödüyorsunuz. Kullansanız da kullanmasanız da. Kendinize göre bunu göz önünde bulundurarak mutlaka hesap açtırmanızı tavsiye ederim. Hattınızı açtınız, banka hesabınızı çıkarttınız, evinizi buldunuz, yerleştiniz. Ne kaldı geriye? Eğer diyelim çalışma izni çıkartmak istiyorsanız ve yollarını biliyorsanız kendiniz ona göre ilerleyebilirsiniz. Benim çalışma iznim şu şekilde oldu. Avukatla görüştüm. Belli evraklar istiyor sizden. Adresiniz olması gerekiyor burada. O adresi veriyorsunuz. O adresinize bir süre sonra çalışma izniniz geliyor. Tabii çalışma izni alma hakkınıza dair bir şey söyleyemem. Bunu kimse söyleyemez zaten. Ve alabileceksiniz diye de bir şey yok. Tabii ki de çalışma izni almak çok zor. Benim geliş türüm, benim statüm farklı. Sizin statünüz farklı olabilir. Ben TS 23 ile geldim. O yüzden çalışma izni almam kolay oldu. Ama sizinki belki de daha farklı olabilir. Her şeyi hallettiniz, iş bulacaksınız. Şimdi tabii ki de herkesin kendi alanına göre iş bulma fırsatları veya tarzları farklı olabilir ya da bölgeleri hepsinin farklı olabilir. Şehirden şehre göre değişebilir. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi özel meslekler hakkında konuşamam. Çünkü onların kendi işini bulması zaten hepsinin farklı farklı. Ama ben size şunu söyleyebilirim size. Buraya geldim, her işi yaparım diyorsanız yapmanız gereken birkaç bir tane uygulama önerebilirim. Birincisi Rover, ikincisi Uber Eats Driver, üçüncüsü DoorDash. Bu üç uygulama, ikisi teslimat uygulaması, yemek siparişi ya da benzeri şeyler. Rover ise köpek gezdirme uygulaması. Bu uygulamaların üçünü telefonunuza indirip gerekli belgelerinizi yükledikten sonra çalışma izninizi almanız gerekiyor bunlarda da ve sabıkanızın temiz olması gerekiyor. Kaydınızı tamamladıktan sonra bu uygulamalar üzerinden para kazanabilirsiniz. Teslimat ya da köpek gezdirerek. Tabii ki bu bir düzenli bir iş değil, sigortası da yok. O yüzden bunu bir iş olarak görmüyorum. Size şöyle söyleyebilirim. Geldiğinizde para kazanmam lazım. Nasıl para kazanabilirim diyorsanız bu üç uygulamayı indirebilirsiniz telefonunuza. İşinizi hallettiniz, çalışma belgenizi hallettiniz, kalacak yerinizi hallettiniz, her şeyi hallettiniz. Ne kaldı? Ben eğlenmek istiyorum, sosyalleşmek istiyorum diyorsunuz. Meetup. Meetup uygulamasını indirdiğinizde bu birçok ülkede var. Sadece buraya özel değil. Birçok etkinliği ücretli veya ücretsiz görebilirsiniz. Meetup uygulaması şu şekilde. Bu da bir reklam değildir tabii ki de. Orada belli başlı insanlar kendilerince bir sosyal aktivite paylaşımında bulunuyor. Yeri, saati ve ne zaman buluşacağı ve ne zaman yapılacağı konuşuluyor. Aynı zamanda aktiviteye kimlerin gelebildiğini aktivitenin altındaki o isimlerden bulabilirsiniz veya resimlerden de görebiliyorsunuz. Kendinize uygun bir aktivite bulup orada hem sosyalleşebilir hem de dilinizi geliştirebilirsiniz. Oda kiraladınız diyelim ki. İkinci el eşya gerekiyor. İkinci el eşya için ise size önerebileceğim iki tane uygulama var. Bir, Carrot, iki, Kijiji. İkisini de şuraya eklerim. Bu iki uygulamayı da mutlaka telefonunuza indirin. İçinde ev eşyalarından elektronik eşyalara, telefondan arabaya kadar her şey var. İkinci el olarak çok uygun fiyatlı bulabilirsiniz. Bu iki uygulamayı da indirmenizi tavsiye ederim buraya gelmeden önce. Burada kullanılan yemek sipariş uygulamalarından biraz bahsedeyim. Yemek yapıyorsunuzdur ama bazen dışarıdan yemek söylemeniz de gerekebilir. Uber Eats, DoorDash, DoorDash diye de söyleniyor olabilir ve Skip. Bu üç uygulamayı indirdiğinizde evinize yemek de sipariş edebilir, başka malzemeler de sipariş edebilirsiniz. Madem uygulamalardan bahsettik, bir tane bonus vereceğim size. Çok önemli değil ama ilgisini çeken insanlar için ilginç ve gerekli bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin televizyonunu izlemek istiyorsunuz ama burada Türkiye'nin televizyonunu izleyemezsiniz tabii ki de. Belli başlı uygulamalar var ama çok güzel değil. Ben size içlerinden en güzelini söyleyeyim. Adını baktım. IPTV Smart Player. Bu uygulamayı indirirseniz ücretsiz ve reklamsız bir şekilde Türkiye'nin televizyonunu, hatta tüm dünya kanallarını izleyebilirsiniz. Ben mesela Survivor falan izliyorum bazen. Türkiye'nin televizyonunu o şekilde takip edebiliyorum. Evet, yani özetle ilk bir ay sizi bekleyecek olan şeyler bunlar. Kalacak yer, çalışma izni, iş ayarlama, ulaşımını nasıl halledeceksiniz, uygulamaları neler, yemek siparişidir, şudur budur. Umarım faydalı olmuştur. Kanada'da çok güzel videolar çekiyorum. Kanalımda bulabilirsiniz ve yaz geldiği için çok daha güzel videolar bekliyor. O yüzden abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Kanalımdaki diğer videolara göz atmanızı tavsiye ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Kanada ile ilgili videolarda ya da eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.